Evet, günlük hayatta yaygın karşılaştığımız asitler, bunu eski çağlardan beri biliyoruz. Sülfürik asit, yaygın adı zacaydı, sistematik adı hidrojen sülfattır. Sülfürik asit kuvvetli bir asit olup korozif yani aşındırıcı, cilde temas ettiğinde ciltteki suyun çekilmesine ve cildin tahriş edilmesine, aşınmasına neden olur, zarar verir. Endüstride birçok alanda kullanılmaktadır. Özellikle akü sanayinden tutun gübre üretimine kadar, ilaçların eldesinden işte kaplamacılıkta petrolün damıtılmasına kadar, plastik sanayiye kadar kullanım alanları çok geniştir. Hidroklorik asit tuzlu olarak biliriz. Yine çok kuvvetli bir asittir, aşındırıcı bir etki yapar. Eskiden evlerde temizlik malzemesi olarak kullanılırdı. Yalnız kireci aşındırdığı için tuvalet ve banyoların derzlerinin kullanılmasında aşındırıcı etkisi olur. O yüzden çok dikkatli kullanmak lazım veya tercih etmemek lazım. Ancak tuvalet taşlarından meydana gelen çok yoğun kirlerde temizlik malzemesi olarak kullanılabilir. Endüstride ise ne diyor? Birçok ilaç sentezlenmesinde, bazı organik maddelerin sentezlenmesinde kullanılmaktadır. Nitrik asit yaygın adı kezzap olarak bilinir. Yani bu asit ısıtıldığında sıcak asit kezzap etkisi yapar. Şiddetli korozif özelliğe sahiptir. Deriyle temas ettiğinde ciltte çok ciddi tahribatlar, onarılamayacak hasarlar meydana getirilir. Gübre üretiminden patlayıcı yapımına kadar, boya üretiminden suni gübre üretimine kadar kullanılmaktadır. Fosforik asit zayıf asit olmasına rağmen eldesi basit, maliyeti düşük olduğu için gıdalara katılabiliyor. Özellikle kola türü içeceklerde fosforik asit kullanılıyor. Ancak böbrek taşı oluşumuna çok ciddi etkisi olduğu için kolanın çok içilmemesi uygun olur. Endüstride fosfat içeren gübrelerin yapımında, suyun pH'ının ayarlanmasında, böcek ilacı yapımında ve temizlik malzemelerinde katkı olarak kullanılıyor. Hidroflorik asit zayıf asit olmasına rağmen özellikle canlı organizmalara çok ciddi zarar verebilecek bir asittir. Cam ve seramik malzemeler aşındırır. Yani camın ve seramiğin yapısında bulunan silisyumu etki ettiği için cam kaplar içerisinde saklanamayan bir asittir. Zayıf olmasına rağmen camı eritebilen bir asit. O yüzden plastik kaplara saklanır. Petrolün rafinasyonundan tutun da yangın söndürücü köpük üretiminden teflon tavaların yapımına kadar hidroflorik asitten faydalanılmaktadır.
Hidroklorik asit diğer adıyla arkadaşlar tuz ruhundan bahsediyor. Diyor ki ifadelerinin hangileri doğrudur? Kuvvetli bir asittir. Yaygın adı kezzaptır. Hayır, tuz ruhudur. Korozif etki. Kuvvetli asitlerin korozif etkisi vardır. 1 ve 3 E seçeneğimiz doğru cevabımız olur. Yukarıdaki asitler hangileri derişik sulu çözelti aşındırıcı etkisi çok fazladır? Şimdi baktığımız zaman derişik sulu çözeltiler dediğinde hepsi kuvvetli asit. Yani hidrojen sülfat, hidrojen nitrat, hidrojen klorür. Bu asitlerin derişik sulu çözeltileri aşındırıcı etkiye sahiptir. Çok kuvvetli asitlerdir. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Yukarıdaki özellikler verilen asit seçeneklerden hangisidir diyor. Zayıf asit olacak cam malzemeler aşındırır. Bunu biz biliyoruz. Neydi? Hidroflorik asit yapısındaki florun çok doğadaki en aktif ametal olmasından dolayı ne yapar? Camın yapısındaki silisyumlara etki ederek camın yapısını bozar. Dolayısıyla hidroflorik asit doğru cevabımız A seçeneği olur. Yukarıdaki asitlerden hangileri suni gübre üretiminde kullanılan asitlerdendir? Şimdi gübreleri hatırlayalım. Amonyum klorür, amonyum sülfat, amonyum nitrat, amonyum fosfat yapay gübrelerin başına gelir. Dolayısıyla hidroklorik asit, fosforik asit kullanılır ama hidroflorik asit, hidrojen florü zayıf asittir, kullanılmaz. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru cevabımız olur.